Osmanlı tahtının en korkulu hükümdarı Sultan İbrahim Osmanlı tahtına çıktı ama yıllarca bir odada kilitliydi. Bu taç onu güçlü yapmadı, korkuttu. Sultan İbrahim 1. Ahmet'in oğluydu ama bir şehzade gibi değil, bir mahkum gibi büyüdü. Kafes usulü, sürekli ölüm korkusu, ağabeylerinin idamı. 4. Murat öldüğünde herkes sıradaki padişahı biliyordu ama İbrahim buna inanmadı. Beni öldürmeye geldiniz korkusu, tahta çıkmayı reddetmesi. Yıllarca kapatılan bir zihin, özgür kaldığında sakin olmaz. Aşırı güvensizlik, ani öfke, gerçeklikten kopuş. Devlet bir padişahtan çok onun etrafındakiler tarafından yönetiliyordu. Saray entrikaları, güç boşluğu, kontrol kaybı. Bir gün karar verdiler. Bu padişah fazla riskliydi. Hal kararı, yalnız bırakılış. Tahttan indirildi. Sonra susturuldu. Sessiz ölüm, sahipsiz son. Bu bir padişahın değil, tahtın altında ezilen bir insanın hikayesiydi.